Neffes NFS-400-U bir hava temizleme cihazıdır. Dışarıdan temiz hava alınmasının mümkün olmadığı durumlarda içerideki havayı sterilize etmeye yarar.
Bu cihazın en belirgin özelliği koronavirüsü antibakteriyel değil antiviral temizlik konusunda tıbben ispatlanmış tek etkili yöntem olan ultraviyole C ışınına maruz bırakmakla HEPA filtresini aynı bünyede sunabilmesi. Bu iki sistem bir arada tek tek çalıştıklarından çok daha verimli iş yapıyorlar ve bir araya gelmeleri pek de uygun maliyetli değil. Neffes bunu başarıyor. Nispeten uygun maliyetle bu iki sistemi ön filtre ve peşinden koku temizleyen karbon filtreyle harmanlayarak size ortam temizliği, ortamdaki hava temizliğini en verimli şekilde sunuyor. Cihazın içerisinde bulunan HEPA filtre 0.3 mikrona kadar olan zerrecikleri tutup bünyesinde hapsederken onun hemen üzerine yerleştirilmiş olan ultraviyole lambası gelen koronavirüs tanelerinin her birinin DNA yapısını bozarak süratle öldürülmelerine, imha edilmelerine yarıyor.
Yan taraftaki LED gösterge panelinden filtrelerimizin durumunu ve 5 kademeli fanın hangi sürat ayarında olduğunu görmemiz mümkün. En düşük ayarda son derece sessiz çalışan cihaz saatte 75 metreküp hava filtre edebiliyor. Bu rakam maksimum performans modunda 380 metreküpe kadar çıkabiliyor.
Tam performansla çalışırken 85 watt çeken NFS-400-U ünitesi bu haliyle 75 metrekarelik bir alanın tek başına havasını temizlemeye kafi. İçerisindeki filtrelerin hepsi değiştirilebilir. Ön filtresi yıkanabilir nevde olup ultraviyole C lambasının ömrü 9000 saat olarak belirtilmiş. Bu en yüksek performans modunda çalışırken dahi cihazın etrafına yaydığı ses seviyesi 66 desibel.
Cihazda ultraviyole C lambası çalışırken arka kapağın açılmasını önleyen bir kilit sistemi vardır. Tekerlekli yapısı sayesinde 24 kilo ağırlığındaki bu cihazın yeri kolayca değiştirilebilir.
45-50 santimetrelik taban alanı, 80 santimetrelik yüksekliği, şık antrasit gövde rengiyle neffes tamamen yerli tasarımdır. Logosundan hava menfezlerine, üzerindeki detaylara gösterilen özen sadece soluduğunuz havanın kalitesiyle değil, bu ürün gözünüze her çarptığında da iftihar vesilesi olacak.
Koronavirüsle mücadelede kanıtlanmış bir yöntem olan ultraviyole C lambası ve HEPA filtreyi aynı bünyede barındıran seçenekler içerisinde neffes, cazip fiyatıyla yerli olmasının avantajını yaşatıyor.